Değerli Marmarisliler, futbol takımımızdan Mehmet Emin geçen yıl geçirdiği trafik kazası sonucunda şu anda hastanede. Ona büyük alkışlarla dualarımızı gönderelim lütfen. Kalbimiz seninle iletelim.
Ben öncelikle Marmaris seyircisine çok teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten müthiş destek verdiler. Heyecan da doruktaydı. Sonuç 3-0 galibiyetle geldi. Sezonun ilk maçı. Beklentimiz buydu. Umarım herkes keyif almıştır. Emeği geçen bütün yönetim kuruluna, başkanımıza, belediye başkanımıza ve Marmaris halkına binlerce teşekkür. Hep başarı odaklı çalışıyoruz. Hedefimiz playoff.
Bugün ligin ilk maçında güzel bir galibiyet aldık. Oyuncularımızı ve teknik ekibimizi kutluyoruz. Bugün çok güzel bir seyirci vardı, güzel bir ortam vardı. Marmaris'in duyduğu özlemi bugün bir kez daha hissettik. Daha güzel maçlar olacak inşallah Marmaris'te. Bunun yanında futbol A takımı oyuncularımızdan Mehmet Emin hafta içi talihsiz bir kaza geçirdi. Kalbimiz ve yüreğimiz onunla, onun da aramıza dönmesiyle beraber daha güzel günler göreceğimize inanıyorum. Her zaman olduğu gibi taraftarımız bugün de yanımızdaydı. Onların desteğiyle daha iyi yürüyoruz. Daha güzel günler göreceğiz hep beraber.